Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube'un en yakışıklı 10 YouTuber'ını şey yapacağız. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de en yakışıklısı benim. Hepinizi geçeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım. İlk YouTuber'ımıza hadi gidelim. Tabii ki de arkadaşlar 10. YouTuber'dan başlıyoruz. En yakışıklı 10. YouTuber'dan en yakışıklı 1. YouTuber'a gidiyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, en yakışıklı 10. YouTuber'ımız Furkan Turan arkadaşlar. Bu güzel yüzüyle videomuzda 10. sırayı almaya başardı. Alkışlayalım. Evet arkadaşlar, 9. sıramızda Oyun Portal var arkadaşlar. Oyun Portal Takla King'den tanıyorsunuzdur. Videomuzda 9. sırayı almayı başardı. Helal olsun. O zaman diğer YouTuber'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTuber'larımızın 8. sırasında Muzaffer Yağız Kuytu var. Videomuzda sıra almayı başardı arkadaşlar. Helal olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun 7. sırasında arkadaşlar Murat Sagaoğlu var. Seksi vücuduyla videomuzda yer almayı başardı. Evet arkadaşlar, videomuzun 6. sırasında Cem Korkmaz var. Boyu kısa olsa da yine de yakışıklılığını koruyor bence. Evet arkadaşlar, videomuzun 5. sırasında siyah giyen genç var arkadaşlar. Yakışıklılığını koruyor bence. Bayağı iyi bir YouTuber. Genelde takip ederim arkadaşlar. Nedense geliyor. Takip ederim. İyi bir YouTuber ve yakışıklı bence. Hadi öbür YouTuber'a geçelim. Ve arkadaşlar 4. sırada Ekin Sorak var arkadaşlar. Yakışıklılığını koruyor bence. En sevdiğim YouTuber'lardan biri. O zaman 3. yakışıklı YouTuber'ımıza geçelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, videomuzun 3. sırasında Furkan Yaman HD var arkadaşlar. Bayağı yakışıklı bir YouTuber bence. O zaman diğer YouTuber'ımıza geçelim. Yorum. Evet arkadaşlar, videomuzun 2. sırasında Burak Oyunda var. Bence iyi bir YouTuber, güzel bir YouTuber. Genellikle takip ederim. Başka yorum yok. Birinci YouTuber'ımıza geçelim. En yakışıklı YouTuber'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun birinci sırasında Enes Batur var arkadaşlar. Bayağı iyi bir YouTuber.
Türkiye kanallarında en çok abonesi olan 3. YouTuber arkadaşlar. Yok. 4. galiba, bilmiyorum. Birinci Net'te Müzik, öbür şey Oha diyorum, öbürü Burak Oyunda, diğeri de Enes Batur galiba. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atmayı da esirgemeyin. Bay bay.